Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Daikin Kombi'de 8H 65 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bu durumda önce petek vanalarına bakın. Vanalar kısıksa eğer tamamen açmanız gerekir. Vanalar kısıksa eğer açtığınızda muhtemelen sorun düzelecektir. Cihaz çalışmaya başlayacaktır. Ancak vanalar açık olmasına karşın yine de sorun devam ederse NTC sensör arızası, pompa arızası, anakart arızası gibi birçok durum söz konusu olabilir. Kalorifer filtresinde ya da tesisatında tıkanma olabilir. Servis yardımı bu durumda mutlaka almanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.